Burada şöyle bir şey oldu. Annesi dedi ki ben dedi restoran açmayı düşünüyorum. Sen benim ismimi nereden biliyorsun? Daha ilk defa görmüşüm ben seni. Sen beni ilk defa görmüşsün. Kısacası ne oldu? Ben bu köyde ünlendim gibi bir şey oldu yani. O kadar çok insan, o kadar farklı insanla ben fotoğraf çekindim ki burada. Ya gelen giden herkesle fotoğraf. Teyzeler falan da diyor buradan bir kız bul. Evlendirelim seni. Evet ablacığım. Abi bir hafta olmadı daha açılalı burası. Bak şu karşıda bir masa var. Orası dolu. Şu masa var dolu. Şu masa var dolu. Şurada yedi kişilik masa var. Az önce bir iki araba geldi. Onlar, onlar da yer bulamadığı için gitti. Yani bir haftada seviyeye geldi restoran. Bayağı işliyor yani burası. Etraf. Güzel tabii. İşte böyle bulaşıkları toplamaya da yardım ediyorum bazen. Şimdi burada abilerim yemekler yemiş. Şimdi bunları toplayayım. Bunlara da yardım ediyorum tabii ki de. Bu köyden garson alıp çıkacağız vallahi, olacak olan bu. Ve şu, burada şöyle bir şey oldu. Onun, ondan bahsedeyim size. Şimdi bu kaldığımız büyük bir ev var ya. Bu büyük evde annesi dedi ki ben dedi restoran açmayı düşünüyorum bu bahçe. Çünkü bahçemiz çok güzel. Annesi okeyledi, babası okeyledi, her şeyi okey. Abi sonrasında bunlar restoranı açtı. Tamam mı? İlk gün bir tane kız geldi. Benim videomu çekti. Tamam mı? İşte şöyle şöyle bir kafe açıldı. Burada yabancı bir çocuk çalışıyor gibisine. O video TikTok'ta tutmuş. Tamam mı? Ben ilk çektiği zaman çektim. Sonradan o video tutmuş. Abi ertesi gün ne oldu? Buraya müşteriler geldi. Benimle fotoğraf falan çekiyorlar, çekiniyorlar. Ulan diyorum, ben de diyorum niye fotoğraf? Tamam çekiniyorlar, yabancıyım. Bu köyde de ücra bir köşede köyde kaldığımız için onlara garip geliyor. Sonra neyse abi fotoğraflarımızı çekindik. İkinci gün oldu, üçüncü gün oldu. Artık gelenler bana diyor ki adam geliyor masaya oturuyor bana diyor ki Samet mesela su getirir misin? Lan sen benim ismimi nereden biliyorsun? Daha ilk defa görmüşüm ben seni. Sen beni ilk defa görmüşsün. O video patlamış arkadaşlar. Sonra ne oldu? Başka bir abla daha geldi. O da videomu paylaştı. Diğerleri de videomu paylaştı. Ee, tapınakta hani beş gün boyunca yemek dağıttık ya, yardım ettik ya. Orada da videolarımı paylaşmışlar. Kısacası ne oldu? Ben bu köyde ünlendim gibi bir şey oldu yani. Anladın mı? Tayland'ın bu köyünde yani halk beni tanıyor. Geçen gün arkadaşım dedi ki sabah altı buçukta bir tane markete gidelim. O markette şey e, sabah erken açılan bir marketmiş. Sabahın altı buçuğunda markette bile bir tane tanıdık geldi biliyor musun? Samet dedi günaydın. Kendi dilinde söylüyor. Ben onun günaydın demek istediğini anladım tabii ki de. Ama sen beni nereden tanıyorsun abi? Köyde ünlendik kısacası. O kadar çok insan, o kadar farklı insanla ben fotoğraf çekindim ki burada. Ya gelen giden herkesle fotoğraf. Ben de bundan o kadar mutlu oluyorum ki. Yani komik, güzel, seviyorlar beni. Şeyler öğrendim. Tayca yeni kelimeler öğrendim. Ee, birkaç yemek isimleri var. Genelde çok yenen yemek isimleri. Onların ben Taycasını öğrendim. Onu gösteriyorlar. Ben Tayca ismini söylüyorum falan. Bayağı mutlu oluyorlar yemeği bildiğim zaman Tayca ismini.
Ondan sonra hoş geldin kardeşim diyorum. Hoş geldin Bibao diyorum. Bunları öğreniyorum. Yemekler şey diyorum. Yemek bittiği zaman gidecekleri zaman diyorum ki artık yani oraya mı diyorum. Yemek güzel miydi gibisinden. Lezzetli miydi? Aroy mai. Böyle böyle şeyler öğrendik burada. Aslında birçok şey öğrendik de. Tanışıyoruz artık ya. Herkes de benim bir parçam gibi oldu bu köy. Teyzeler falan da diyor buradan bir kız bul. Evlendirelim seni. Evet ablacığım. Evet ablacığım. Sanki daha geziyoruz ya. Ne evlenmesi? Daha evlenme yaşımız gelmedi. Öyle. Güzeldi ya. Güzeldi. Öğrenemeyeceğimiz, görüp göremeyeceğim muhtemelen bir daha hayatım boyunca. Güzel deneyimleri, tat güzel şeyleri öğrendik. Bundan mutlu muyum? Mutluyum tabii ki de. Arkadaşıma da çok teşekkür ettim. Bana böyle bir deneyimi yaşattığı için. Binlerce kez söyledim zaten. Şimdi size bu evde nasıl yardım ettiğimi göstereyim. Ben bu yardımı niye yapıyorum? Aslında şey bu yardım. Kendimi iyi hissetme projesi. Yani çünkü artık on beş günden beri buradayım. E bedavaya kalıyoruz, bedavaya yiyoruz, içiyoruz. Artık benim de kendimi kötü hissetmemem için bir şeylere yardım etmem gerekiyor. Çünkü öyle olduğu zaman insan kendini kötü hissediyor ya. Bedavaya yiyip, bedavaya yatıp, bedavaya kalkınca insan kendini kötü hissediyor. E ben de ne yapıyorum? Gün içinde onlara yardım ediyorum. Nasıl yardımlar? Böyle yardımlar. Ne bileyim, e, burası büyük bir aile olduğu için burada normalde e, evleri gösterdim. Arkada bir ev var, burada bir ev var. Üç tane ev var. Yani öyle bir bahçe, büyük bir bahçe. E buranın ihtiyaçları da çok fazla oluyor. Ne bileyim, çamaşır ihtiyacı çok fazla oluyor. Yemek ihtiyacı çok fazla oluyor. Gün içinde çokça yemek pişiyor. Çokça çamaşır çıkıyor ortaya. E ben de ne yapıyorum? Böyle şeylerde yardım ediyorum. Yoksa kendimi yapılan her şeyde şey hissediyorum, mahcup hissediyorum. Yani kötü hissediyorum. Birazcık da olsa kötü hissediyorum. E kötü hissetmemek için de ne yapıyoruz? Böyle yardımlar yapıyoruz işte. E, son olaylardan bildireyim. Son olaylar neler oldu? Ha, evleri temizliyorum bak. Şu mopla bazen evi temizliyorum. Bazen dedim yine iki üç günde bir ev, üç günde bir evi temizliyorum mopla da. Güzel detaylı bir temizlik yapıyorum. Burada da iç çamaşırlar var. Neyse. Yavaştan gitme vakti geldi. Yavaştan giderim. Güzel vakit geçirdik. Tayland'da yine tahmin ettiğim gibi geçmedi. Tahmin ettiğimden çok daha çok daha çok daha iyi geçti. Tahminim benim şimdi neydi? Buraya gelir. Phuket'e gitmemiştim hiç. Phuket'e giderim. Oradan da Phi Phi adaları falan. Ya ben bu adalar işini aslında pek çok yani çok tasvir de etmiyorum. Pek sevmiyorum da. Şimdi bu adalar işi dediğim şey ne? Mesela Phi Phi adası. Phi Phi adası Tayland'da artık öyle bir ada oldu ki yani gitmeden bile ezbere bildiğim bir yer. Yani daha gitmeden ezbere biliyorum zaten. Nerede ne var, nereye nasıl giderim bunları zaten biliyorum. O yüzden çok bilinmiş, çok fazla turistik yerlere gitmeye ben şahsen pek sevmiyorum. Genelde tercih ettiğim lokal hayatlar. Mesela şu an yaşadığım gibi. Şu an buradaki lokal hayatım gibi. Bu arada şu gördüğünüz şey var ya, bayağı örtü gibi duruyor. Bunu etek gibi şöyle belden bağlıyorlar, giyiyorlar. Bu bayağı bir... Ya dediğim gibi ben turist gibi yaşamayı aslında pek fazla sevmiyorum. Böyle e, backpacker gibi de sefillik içinde yaşamayı da sevmiyorum. Bu hayat benim tercih ettiğim bir hayattır. En sevdiğim hayattır. Lokallerle birlikte yaşadığım hayat. Güzel oluyor. Yeni şeyler öğreniyor. Olay herkesin git, gidip benim gitmediğim yerlere gitmek de değil. Gittiğin yerde gerçekten öğrenmek. Şimdi ben bu Tayland'a gelip lokal hayatı görmeyip, tapınakta beş gün yaşamayıp, sadece Phi Phi'da gezip dönsem olur mu? Bence olmaz. Bu klasik bir turist. Merak ediyor mu? Dediğim gibi her zaman bu tarz hayatı yeğlerim yani. Bak lokal mis gibi evimizde kalıyoruz. Suyumuz akıyor mis gibi. Müşteriler geliyor. Müşterilere yardım ediyoruz. Evet biliyorum, videoları kapatma konusunda Tecrübem çok kötü. Şak diye videolar kapanıyor direkt. Ama bu sorunu ilerleyen zamanda çözeceğim. Video burada bitti. Anlatabildiğim kadar hızlı anlattım. Zamanınızı çalmamak için. Videoyu bitirmek için geldim yani buraya kadar. <laughs> İzlediğiniz için de teşekkür ettim. Sağ olun.